Too. I'm the flyest thing walking through junior high school, so make room next to your little backstreet post. 'Cause Bow Wow, see it, it's over. You heard I'm this, I'm that, I'm all of the above in a big body shot. Riding on dubs, I've been seen with the baddest, heard with the best, and I got it locked down from the east to the west.
Ya bunun sesleri alıyor mu? Emin misin? Hepsini alıyor değil mi? Konuş. Ona dedim ki, o da bana dedi ki, avukat gel.
Organize Suçlar Şube Müdürlüğü'nün çetelere yönelik yürüttüğü Kelebek Operasyonu kapsamında gözaltına alınan Sedat Peker halen cezaevinde. Suç örgütü kurup liderliğini yapmak suçundan yargılanan Sedat Peker'in kendi yüz mimiklerini merak ettiği için bir kameramana gün içindeki hareketlerini çektirdiği ortaya çıktı.
Şu müziğin fonunu biraz açar mısınız? Çok az ama lütfen. Ne biliyorum lan
Kamera görüntülerine göre Sedat Peker'in konuşması ve yaptığı hareketler suç örgütü elebaşı görüntüsünden oldukça uzak.
3. ayın 5'i 2002 tarihinde yapılacak olan taksitinden dolayı yapmış olduğumuz çekim ne diyorlar buna Salih?
Kendisi Beykoz'daki villasından çıkıyor ve özel kameramana talimat veriyor. Tüm mimiklerini kaydetmesini istiyor.
Gel. Ulan böyle işler hareket Salih. Buraya. Beni böyle. Ulan arabada da çekiyor mu konuşmaları falan? Konuşmaları falan hepsini ben telefonla falan konuşurken de çekebiliyor musun? Bütün hepsi kayıtta. Oldu güzelim oldu. Gel.
Peker korumaları ve özel şoförüyle birlikte cipine biniyor. Peker'in talimatına göre kameraman hiç kayıttan çıkmadan çekim yapıyor.
Önden mi çekeceksin yandan mı? Nereden çekeceksin?
Peker önce bir iki kişiyle telefonla görüşüyor.
Buyur güzelim. Ara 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 ara. Ben bu fark etmediğim zaman da beni çek, tamam mı? Adam tribe giriyor böyle şey yapamıyor. Fark etmediğim zaman da beni ne yapacaksın? Çekeceksin değil mi çocuğum yavrucuğum?
Evet.
Evet. Alo. Yavrum. Buyur. İyiyim, ne yapıyor? Sağ ol abi, çok sağ ol. Çekiyorsun değil mi lan, her şey kayıtta mı? Çok yakından çekme, çirkin çıkarım sonra. Yakışıklı mı çıkıyorum, çirkin mi?
Gayet güzel çıkıyorsunuz abi.
O zaman tamam. Merak ettiğim tripler vardı şimdi bu yapılması için. Salih iyi de bu tripleri ben şimdi böyle çektiğini bilerek yapamam ki.
Bir müddet sonra unutuyorsunuz abi.
Unutuyor muyum?
Telefona görüşünü unutuyorsunuz abi.
Emin misin?
Eminim abi.
İyi o zaman. Hava geçmez, cam koyu ya, manzara çıkmaz.
Ardından da Sedat Peker şoföründen sevdiği ve oldukça hareketli olan müzik CD'sini açmasını istiyor.
Beni böyle Müziği aç, müziği aç, piyasayı aç.
He?
Chillin' in my 4.6 at the light. About to be VIP for the night. Shorty in the drop top V, made a right. Pull up to a bumper, baby.